Yap Yap kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Yap Yap kanalımızda size çilekleri, gördüğünüz gibi çileklerim var. Çilekleri yapraklarından kolayca ayırmayı göstereceğim. Bunun için bir tane pipete ihtiyacım var. Çileğimizi alıyoruz. Görüyorsunuz çileğimiz yaprakları üzerinde. Yaprak tarafı dışa gelecek şekilde tutuyoruz. Daha sonra şöyle pipetimizi tam çileğimizin zıt tarafında yavaşça sokuyoruz. Biraz zorlayınca evet, gördüğünüz gibi yaprağımız ayrıldı. Çileğimizi çok kolay bir şekilde yapraklarından temizledik. Görüyorsunuz. Tertemiz bir çileğimiz var. Afiyetle yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çileklerimi gördüğünüz gibi hepsini ben arada hepsini ayıkladım, temizledim. Çok seri bir yöntem, çok kolay bir yöntem. Pipeti sokuyoruz, yaprağı alıyoruz. Yaprakları görüyorsunuz burada. Siz de evde çileklerinizi ayıklarken beni anarsınız artık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.